Arabesk müziğin efsane ismi rahmetli Müslüm Gürses'le uzun ve mutlu bir evliliği olan Muhterem Nur, yirmi Mart iki bin yirmi tarihinde tedavi gördüğü hastanede seksen yedi yaşında hayatını kaybetti. Aynı gün kılınan cenaze namazının ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda eşi Müslüm Gürses'le aynı mezara defnedildi. Nur Yerlitaş. Sosyete ve sanat dünyasının ünlü isimlerini giydiren modacı Nur Yerlitaş, tatlı dili, her daim gülen yüzü ve esprileriyle gönüllere taht kuran ender isimlerdendi. Yerlitaş, Ağustos iki bin on sekizde beyin kanseri teşhisi sonucu başarılı bir ameliyat geçirdi. iki bin on dokuz yılı sonlarında oldukça kilo kaybettiği gözlenen Nur Yerlitaş, yirmi yedi Nisan iki bin yirmide Şişli'deki evinde hayatını kaybetti. Adalet Ağaoğlu. Türk Edebiyatı'nın mihenk taşlarından roman ve hikayeleriyle edebiyat dünyasına onlarca eser, eser kazandıran Adalet Ağaoğlu, çoklu organ yetmezliği sebebiyle doksan bir yaşındayken on dört Temmuz iki bin yirmide hayatını kaybetti. Ölmeye Yatmak, Fikrimin İnce Gülü, Bir Düğün Gecesi, üç beş Kişi, Ruh Üşümesin, Romantik Bir Viyana Yazı, Yüksek Gerilim, Sessizliğin İlk Sesi ve Hadi Gidelim ünlü yazarın romanlarından bazıları. Seyfi Dursunoğlu. Türk şov dünyasını en renkli, en neşeli ve eğlenceli ismi Seyfi Dursunoğlu, yarattığı huysuz Virjin karakteriyle yediden yetmiş yediye her yaştan insanın kalbine girmeyi başarmış, nevi şahsına münhasır önemli bir karakterdi. seksen yedi yaşındaki Seyfi Dursunoğlu on yedi Temmuz iki bin yirmide zatürre tedavisi gördüğü hastanede hayata gözlerini yumarak sanat dünyasını yasa boğdu. Haldun Boysan. Ankara Sanat Tiyatrosu ve İstanbul Şehir Tiyatroları'nda uzun yıllardır görev yapan Haldun Boysan, birçok dizi ve filmde unutulmaz karakterlere hayat verdi. Boysan otuz bir Ağustos iki bin yirmide Maria ile Mustafa dizisinin çekimleri için bulunduğu Nevşehir'in Ürgüp ilçesinde kalp krizi geçirerek altmış iki yaşında hayatını kaybetti. Timur Selçuk. Türk sanat müziğinin değerli bestecilerinden Münir Nurettin Selçuk'un oğlu Timur Selçuk, besteleriyle müzik dünyasını altın harflerle yazdıran isimlerdendi. Ünlü sanatçı altı Kasım iki bin yirmi tarihinde yetmiş dört yaşında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Sen Neredesin, Beyaz Güvercin, Ayrılanlar İçin ve İspanyol Meyhanesi gibi daha onlarca unutulmaz şarkıya imza atan sanatçı, Ümit Yaşar Oğuzcan, Orhan Veli, Attila İlhan ve Nazım Hikmet'in şiirlerinden bestelediği şarkıları hala dillerde. Muhittin Korkmaz.
Uzun yıllar tiyatrolarda çeşitli karakterlere hayat veren Muhittin Korkmaz'ı Türk sinema izleyicisi Cem Yılmaz'ın filmi Gora, Arog, Yahşi Batı, Pek Yakında, Arif ve iki yüz on altı filmleriyle tanıyıp sevmişti. Muhittin Korkmaz yirmi dört Kasım iki bin yirmi tarihinde koronavirüs tedavisi gördüğü hastanede hayata gözlerini yumdu. Diego Armando Maradona. Dünya futbol tarihinin gelmiş geçmiş en yetenekli oyuncularından olan Maradona, gerek oynadığı futbol, gerekse özel yaşantısıyla tüm dünyada magazin sayfalarının vazgeçilmeziydi. Beyin ameliyatı sonrası Arjantin Tigres'teki evinde dinlenen altmış yaşındaki efsane futbolcu yirmi